Ramazanlı Aşağı Mezinci köyünden Necati Karakayalı. Elektrik sorunumuz bundan bir ay önce devlet olarak bize gelip askeriyeyle altı dojla yedi dojla bize beşer milyar abone kestirip gittiler. Şu anda da bizde altı saat kesinti istiyorlar. Bizim kanımız yerde. Bu devletten istediğimiz elektrik abone parasını peki ne için bizden beşer milyar para aldılar? Biz onun için, biz derdimizi kime söyler? Gelmiş burada iki tane çocuk var. Müdür yok, başında kimse yok. Herkes ihale peşinde. Sonumuz ne olacak? Yani bize bir devlet el atsın. Bunun çözümü nedir? O kadar, başka diyeceğimiz bir şey yok.
Özellikle bizim AK Parti destek çıkar inşallah bize. Bu Siverek'in rejyonunu değiştirecek. Hepimiz el birliğiyle değiştirelim. Elektrik geçen de ben desteklememi aldım. yüz milyardan iki buçuk milyar kesinti yapıyor. Peki bu benim pamuk vergi değil mi? Vergisidir. Kayseri köyünde yirmi altı tane kuyu var. Abonemiz on yıldan beri vardır. Biz yılda on milyar, yirmi milyar para veriyoruz. Tamam. Niye benim öbür köyler abonesini yapmıyor? Bunun üzerine niye gitmiyorsunuz? Yani bunlar zorluk mu çekiyor size? Zorlu mudur? Beni ezmeye mecbur musun devlet? Yani bunu bir an önce beş gün kaldı. beş gün içinde bu elektrik düzelmese biz Siverek'i yıkacağız. Yani kime cennet geçireceğiz, ailemizi öldüreceğiz.
Gene gelecek.
Yani memur önümüze girse, kim girse biz yerle bir yapacağız. Terör bağımdan demiyorum, Kürtçülük bağımdan demiyorum. Benim kanım yerde, kan, kanım gidiyor, kanımı emiyorlar. Kanımı emenlerin burnundan fitil fitil devlet getirsin. Ben edemiyorum. İhale peşindeler, ihale yakında olacak. İhale elektriği bozmaya çalışıyorlar. Yabancı almasın, yabancı kesim, tekrar biz alalım. Budur. Ben bunu biliyorum.
Her birimiz borcumuz yüz milyardır.
Öyle olmaz.
iki yüz milyara çıktı. Faiz faiz devlet tarlamızı gelsin veren haber vereceğiz.
Yani beş bin çiftçi toplanacak. Vallahi karayolunu keseceğiz. Yani giriş çıkış, yani öldürün bizi ya, öldürün, parçalayın bizi.
Kaymakam da bir şey yapmaz.
Kaymakam yapamaz bir şey. Kaymakam bana der ki senin bu köyde on dönümün var, falan kişinin üç yüz dönümü var, bin dönümü var. Gel dönümünü buna ver, sen köyde çık. Bir kaymakam bunu diyebilir mi? Hangi rantı?
Şekerli hattına ceyran hiç gelmiyor, hiç gelmiyor.
Tamam.
Günde iki saat bize veriyor. Allah var, peygamber var ya. Günah ya. Desin ekmek yiyin. Ekmeğin. Tamam, tarlayı boş bırakacağız.